Esselamu Aleyküm Yeşeren Gönüller İnsani Yardım Derneği'nin değerli severleri. Allah sizlerden razı olsun. Şu anda yoksul ailemizin evine geldik. Yardımlarınızı ulaştırmak için gıda kolilerimiz yanımızda, kardeşimiz aldığımız ayakkabılarımız yanımızda. Rabbim gerçekten sizlerden razı olsun. Rabbim iki canınızı razı eylesin inşallah. Hem gıda kolilerini aldık, hem yiyecek içecek malzemelerini aldık. Hem kardeşimize hediyelerimizi aldık, ayakkabılar aldık. Hem de elden nakdi yardım yapacağız. Ödememiş kira borçları ve fatura borçları olduğu için gerçekten Rabbim sizin gönlünüzde size özel olan ne kadar hayırlarınız varsa hepsini kabul eylesin inşallah. Ben şöyle isimleri bir göstermek istiyorum. Bakın. İsimsiz hayırseverimiz var. Fatih Dönmez, Hatice Sertdüşer, Hasan Kuzu, Sinem Çetinkaya Çelenk, Yağmur Kahraman, Şirin Güneş Kurtçu, Orhan Yazıcı, Songül Aydın, Remziye Şentürk, Ayşe Artın, Burak Koyunoğlu isimsiz hayırseverlerimiz var. Nurgül Metik, Murat Erdoğan, Yeliz Öztürk, Gülşen Yavuz, Beytullah Gül, Furkan Yıldız, Caner Yakut, İbrahim Kaya, Sevgi Şahaplı, Oras Kurt e, var. Emre Yiğit, Emine Güngör, isimsiz hayırseverimiz. Gene bir ismini vermek istemem hayırseverimiz var. Gerçekten Rabbim sizlerden razı olsun. Aşağıda biz bu isimleri göstermek istemedim. Rabbim gerçekten iki can da size razı etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Şimdi geçelim videoya, kardeşlerimize ulaştırayım yardımlarınızı. Evet değerli hayırseverlerimiz, şu anda yardımlarınızı ulaştırmak için kardeşlerimizin yanına geldik. Tekrardan söylüyorum, gerçekten Rabbim sizlerden razı olsun. Bizler de o kadar çok mutlu olduk ki bu kardeşimiz için. Çünkü bu kardeşimizden rica ettiğimizde gerçekten çok mahcup durumda kaldık. Ama sizler sağ olun ki sizler sayesinde geldik ve yardımları ulaştırıyoruz ve ulaştırmaya da devam edeceğiz. Şöyle gösterelim. Ben kardeşimiz adına çok teşekkür ediyorum. Kardeşimize süt aldım. Talebe olduğu için aynı anda hem okula gidiyor hem medreseye gidecek inşallah.
Talebe yani öğrenci demek.
Evet. Hem süt var, hem altında meyve suyu var. Hem erzak aldık, hem de aileye, hem de aileye gıdalar aldık. Evet, kardeşimiz için mont vesaire de aldık. Kırmızı bordo olarak montlarımız var. Yanı sıra ayakkabılarını verelim kardeşlerimize. Hem bot aldık hem spor ayakkabı aldık. Gerçekten Rabbim sizden razı olsun. Şöyle vereyim sana.
Uy. Bu. Bu bir bota benziyor ama güzel.
Beğendin mi?
Şimdi cismi açıyorum hazırsanız. Bu da güzel. Ben de en sevdiğim marka.
Üçüncüsü bu en sevdiğim markalardan bir tanesi. Üç tane ayakkabı çok güzel.
Rabbim sizlerden razı olsun. Gördüğünüz gibi yardımlarınızı ulaştırdık. Ne zaman tekrardan yardımda bulunmak isterseniz yardımcı olabiliriz Allah'ın izniyle. Evet, nakdi yardımımızı da aldık. Şimdi sıra nakdi yardım vereceğiz ve yardımı tamamlamış olacağız. Gerçekten Rabbimizden razı olsun. Bir nebze olsun yardımcı oldunuz. Gerçekten bu mutluluk sizin eseriniz. Rabbim gönlünüzde size özel olan ne kadar hayır dua varsa hepsini izzeti dergahında kabul etsin inşallah. Eğer merhumlarınız varsa Rabbim rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah. Ben kardeşimize vereceğim. Kardeşimiz annesine verecek. Elden getirdiğiniz bu nakdi yardımı. Bu nakdi yardımın içinde hem kardeşimizin kırtasiye malzemeleri var, almak istedikleri. Hem kira yardım var hem de fatura var, desteği var. Allah'ın izniyle şöyle ben kardeşimize vereyim. Kardeşimiz annesine götürsün bunu.